Bir sırt ver bakayım. Sırt. Of, ne diyorsun? Spor hakkında hayatta yalan söylemem.
Dur dur kanka.
Bak bak kızlar hasta. Gördü bu, gördü bu işi. <laughs>
Hepinize selam millet. Ben Arda ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte market alışverişini yapmaya Walmart'a geldim. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse sizlerle birlikte elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar bütçeli market alışveriş videoları da çekebiliriz. Güzel bir like atmayı unutmayın. O like butonu patlasın. Ve hala abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. beş bin aboneye çok az kaldı. Evet, yavaştan girelim istiyorsanız.
Ondan birer tane ben de yapıştıra.
Evet, bunlar.
Ama nasıl yapacaksam bir elimde kamera olmadı ama.
Evet, şimdi Starbucks içeceklerimizi bunun içine koyalım. Fazlalık yapmasın. Evet, baş, başlıyoruz.
Elim boşalsın artık bir.
Evet, uygun. Şu orta rafların hepsini kullanmak gerekiyor. Bunlar çünkü en uygunları. dört tane alırsan sekiz dolar. Tabii dört tane almam da bir tane bu, bunun tadı güzel diyor Alper. Bir tane bundan alalım.
Ben daha dün yedim. Güzel bir şeydi.
Aynen, hemen bir tane ilk harcamamızı yaptık. Bu ne kadar? Yazmıyor ama iki dolar falan galiba.
Tanesi bilmiyoruz. Dört tanesi sekiz ama ucuz yani.
Evet.
Şimdi
Gördüğünüz gibi üç yetmiş yediye meyveler varmış. Şöyle, şunu ben bayağı beğeniyorum. O yüzden yani ya şundan ya şundan alırım. üç yetmiş yedi bir tane bundan alacağım. Donmuş meyve.
karışık bayağı güzel.
Aynen.
üç yetmiş yedi.
Ya da bundan almasam mı ya? Bunlar blender için çünkü. Blender'ım yok. Evet.
Smoothie yapmayacaksan alma.
Evet. Blender'ım olmadığını hatırladım, o yüzden almıyorum. üç yetmiş yedi ama aslında çok mantıklı. Blender'ınız var.
Şimdi
Evet, benim blender'ım yok ama mikrodalgam var.
burası iki doksan yediye hazır dinner, akşam yemeği.
Bunlar hazır. Yani şöyle göstereyim. Bunun içinde gördüğünüz gibi patates püresi, köfte, sebzesi, her şey var. O yüzden bunlardan bayağı alacağım. iki doksan yedi gördüğünüz gibi üç dolara.
Ve burada bir sürü çeşitleri var işte, köfte var, nugget var.
Aynen, bir tane gördüğünüz gibi köfteli aldım. Şimdi bir tane nuggetlı alıyorum. Schnitzelli. Ondan sonra burada bir tane turkey'li var. Turkey'li alayım. Şöyle gördüğünüz gibi hindili. Onun dışında bir tane daha köfteli alayım. Yeter. Sonra gelir tekrardan alırım. iki doksan yedi gördüğünüz gibi akşam yemeğinizi çıkartabiliyorsunuz. Şuraya girelim. Şurada daha iyi şeyler var.
Şuradan.
Ha, utanmadan çekiyor.
Öyle yapıyorum kanka, çok da umurumda değil artık.
beş dolara bir tane kahve mi alsam diyorum. Şöyle kahveler beş dolar.
Filtre kahve.
Aynen, normal filtre kahve ama evde var mı hatırlamıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. Emin değilim. Ona göre bakar gelir tekrardan alırım. Ama beş dolar yani gördüğünüz gibi.
Yani fiyat değişmiyor zaten, gelir. Alırız yani.
Burada da daha fazla akşam yemeği böyle mikrodalgada pişirmelik.
Aynen, mikrodalgada yapabiliyorsunuz. Ya burada Amerikalılar, Kanadalılar genelde çok böyle üşengeç adamlar olduğu için bu tarz yemekleri daha çok seviyor.
Gel mesela burada yine az önce aldıklarımızdan var.
Aynen iki doksan yediye mesela patates püresinden köftesine her şey var ya.
Direkt hazır yemek tabağı.
Şunu denemek istiyorum, o yüzden alacağım. Şöyle dört dolara köri soslu tavuk, bir de pilav var. Bir de şunu da deneyeceğim, bu da dört dolar.
Gözük.
Gördüğünüz gibi. Bunlar Fit Bowl diye geçiyor. Bunlar sağlıklı olduğunu iddia ediyorlar ama mikrodalgada yapılan bir şey ne kadar sağlıklı olabilir? O bir soru işareti ama.
Deneyeceğiz. Tavuk falan yazıyor.
Aynen. Bakalım mikrodalgada yapılıyor mu? Bu mikrodalgada yapılmıyor ama ya. Neyse boş ver.
<laughs>
Sıcak, sıcak suyla yapılıyor ama gene de alalım. Bakalım totalde ne kadara çıkacağız? Videonun tamamını izlemeden yazın ne kadara çıkacağız. Evet, şunları görüyorsunuz. Sebzeler, dondurulmuş sebze.
Bunlar da pişirilip.
Don Aynen, dondurulmuş sebzelerden iki tane alınca beş dolara çıkabiliyorsunuz. O yüzden ben bir tane şu makarna sebze karışık.
Makarna, sebze karışık.
Ee, bir tane de ne alayım? Bir tane de şöyle direkt yok ya.
Havuçludan ya da fasulyeli var mesela. Fasulyeli alabilirsin.
Ben direkt brokoli de çok seviyorum. En sevdiğim sebze yani. O yüzden direkt brokoli alayım dedim. Bir tane brokoli, bir tane makarnalı brokoli aldım.
Yani bayağı doldu burası şu an.
Aynen görüyorsunuz. Full. <clears throat>
Ama burası maksimum yirmi dolar falan tutar diye düşünüyorum ben.
Yok be kanka, nereye yirmi dolar?
Bakacağız. Bakalım.
Sadece şunlar yirmi dolar.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Burası kaç dolar tutacak videonun sonunda.
Eğer buraya gelecekler varsa Kanada'ya, Amerika'ya.
Hemen. Pa-
Şunlar Türk yoğurduymuş. Yani Türk yoğurduna en, Türk, Türk yoğurduna en fazla benzeyenler bunlarmış.
Türk yoğurdu değil, Balkan yoğurdu.
üç tanesi yedi dolar. Ama gerçekten benim taşıyacak yerim olmadığı için alamıyorum bunlardan. Çünkü gördüğünüz gibi.
Aynen.
Bakalım başka alınabilecek bir şeyler var mı?
Burada Greek yoğurt, Yunan yoğurdu var. O biraz şekerli. Bir de Balkan yoğurdu var. Tam o bizim Türkiye'deki yoğurtlara benziyor.
Şu Philadelphia'ları bitiyorum. Ama evde Cheerios bir de yumurta falan olduğu için bunu almama gerek yok.
Philadelphia'da krem peynir arkadaşlar.
Aynen değil mi? Görüyorsunuz şunlar on bir dolar, içinde bir sürü var. Böyle ben liseye gittiğim zamanlarda geçen yıl, ondan önceki sene falan bunlardan mesela içinde sekiz tane çıkıyor. Her güne bir tane meyve böyle. Bayağı güzel tadları da. Yani tavsiye ederim yani. Güzel tatları ama şimdi almayacağım tabii. Çünkü bu aralar evdeyiz bildiğiniz gibi pandemi dolayısıyla.
Aynen.
Aslında şurada çikolatalı şey, çikolatalı sütler falan var. Şunlar çok güzel. Geçen yıl hep okulda falan içiyorduk öğlen teneffüslerinde. Bayağı güzel tadı. bir otuz sekizmiş şunlardan. Evet, süt fiyatları ne kadar?
Süt fiyatları üç yetmiş yedi.
Evet, gördüğünüz gibi dört litre, aynen dört litrelik sütler dört dolar falan yani. Türkiye ile karşılaştırırız.
Yumurtalar ne kadarmış? Onlara bakalım.
Hadi. Yumurta fiyatları.
Burada yumurtalar var. on ikililer üç altmış üç.
üç altmış üç. Boyutu ne bunun? Extra large. Bir de en büyüğü.
Ama mesela farklı türler var. Organik diyor mesela. Organikler altı altmış yedi, on iki tanesi. Organik olmayanlar
Ama bu yani normal bir yumurta f- boyutunda.
yani evet. Bir şey fark etmiyor.
Ucuz yani.
Şu portakal sularını bitiyor. Bunlar beni benden alıyor.
Tropicana.
Şunlar dört, üç yetmiş yediymiş.
Böyle burada genelde portakal suları falan şu boyutlarda böyle iki buçuk litre Amerika'da galonla satıyorlar falan.
Bayağı güzel.
Ucuza alıp kahvaltıda.
Ben bir kere acı, acı yemiştim. Çin yemeği, Çin restoranı mıydı? Kore restoranı mıydı neydi? Aldım, ondan sonra o iki litrelik, üç litrelik şeyi tekte atmıştım. Acaba mister Beast gibi challenge'lar mı yapsak kanka mesela böyle?
Buraya girelim.
yüz dolar verelim birine. Bir dakika içinde harcaması için zaman.
Currency'den artık para bize iyi bir girer. yüz dolar veriyoruz, altı yüz T L.
Evet, yüz, yüz dolar veriyoruz. O videodan bir dolar kazandık diye.
<laughs>
Evet, şöyle salata malzemeleri falan var görüyorsunuz. Hazır bir şekilde.
Sezar salata.
Aynen, Sezar salata falan yapmak için bunlar da güzel.
Noodle'lar var.
Ben noodle falan almak istemiyorum açıkçası. Onun yerine böyle şeyler alsam daha iyi yani.
Sağlıksız çünkü bayağı. Aynen.
Bunlar da mikrodalgalı da.
Bunlar da çok sağlıklı gözükmüyor ama ona göre sağlıklıdır yani.
Eyvallah ya. Bunları yiyeceğiz kardeşim.
Kardeşim hayat bize böyle şeylere zorunlu kılıyor işte.
Al sana turşu. Sabaha kadar yersin.
Turşu, turşu, aynen. Zeytin.
Bu arada bir tane turşu markası var. Benim kanalıma Google üzerinden reklam vermiş. Kanka inanabiliyor musun? Turşu markası vermiş.
Hayır.
Benim kanalımı özel işaretleyerek.
Hayır, ne alaka ama.
O yüzden C P M'im arttı. Son bir ayda ben de dedim neden arttı falan. Bir baktım her yerde turşu reklamı çıkıyor kanka. <laughs> Ataberk'le izliyorduk geçen gün benim bir videomu Ataberk izliyordu.
Beklenen isim.
Turşu, <laughs> aynen beklenen isim Ataberk'le. Turşu reklamı çıktı, biz ne oluyor olduk bir anda. Sonra baktım AdSense'den turşucu bana reklam vermiş.
Kanada C P aynen.
Teşekkür ediyorum. Bana özel direkt bana özel de ulaşabilirsiniz. Artık açılışı turşu şeyle yaparız kanka, şişesini böyle çıkartıp.
Böyle bir tane turşu böyle alıp yiyip başlayacağız bundan sonra.
<laughs>
Erkek adam turşu yer kardeşim.
Tuzlu tuzlu.
<laughs>
Burada hazır salatalar var. Onları çok seviyorum. Şimdi bu onlara bakalım. Onlar çok güzel. Her şey hazır yalnız, farkında mısınız?
Hazır yaşıyor adam. Öğrenci hayatı değişmiyor.
Abi Kanada öğrenci hayatı kanka. Daha ne yapalım abi?
Türkiye'de de öğrenci hayatı böyle ama onlar makarna yiyor diye biliyorum genelde.
Aynen.
Adam burada etini yiyor mesela.
Meyve fiyatları. Soğanın tanesi üç altmış yedi. Bu arada şöyle bilgi vermek istiyorum. Buraya her şey ithal olduğu için, yani Kanada'da çok fazla tarım olmadığı için, özellikle meyve durumunda meyvelerin fiyatları Türkiye'ye göre inanılmaz pahalı. Mesela görüyorsunuz soğan, bir tane soğan üç altmış yedi.
Aynen. Bir tanesi bir de hani.
Bir tanesi. Bakın görüyorsunuz each.
Each.
Bir tanesi.
Bu. Bunu alıyorsun üç altmış yedi.
üç altmış yedi dolar. Ya o yüzden Türkiye'de meyve pahalı değil yani burada.
Oğlum Türkiye'de bir yemeğe üç dört tane so- soğan atıyorlar. Yetmez ki o.
Tabii canım, baksana inanılmaz pahalı ya.
Hep iyi yanları da yok yani.
Bakın. üç, dört kiloluğuna, üç buçuk kiloluğu bir altmış yedi dolar. bir lira altmış yedi dolar.
Çok kötü değilmiş.
O fena değilmiş evet.
Burada direkt sushi falan var.
Aha.
Aa, şimdi Arda tabii ki hastası.
Aha.
Buldu bir tane sushi. Gömecek. <laughs>
Alsam mı? Çok arada kaldım biliyor musun?
Şu, şu daha güzel gözüküyor bu arada.
Kanka o daha güzel de o on dört dolar, bu altı dolar.
O zaman abi tamam, akşam yemeği çıktı işte. Ne yapacaksın?
Evet.
Mikrodalgayla uğraşmazsın hem. Çok zor ya kanka. <laughs> Ondan bir tane al.
Abi ya keş, keşke YouTube'da canlı yayın platformu gibi olsa da böyle sorabilsem ne alayım diye.
Burası... Değil mi?
Evet. Çok sarardı.
Kanka bak burada çok güzel balık.
Kanka çok
Güzel bir karar. Mikrodalgası var adamın.
mikrodalgam var. Adamım.
Şef oldu ya. Arda artık yemek falan yapıyor.
Yani. Kanka yemek yapmak da zor.
Tabii ki de.
Çok uğraşıyorum oğlum.
Hadi ekmek falan al istiyorsan.
Yo- yorumlarda yemek videoları görmek istiyorsanız yazın. Videolar büyük ihtimal on saniye falan olur. <laughs> Mikrodalgayı koyuyorum ve çıkartıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, size bu yemek tarifi veriyoruz arkadaşlar.
Kaç izlenir abi? <laughs> Mikro, mikrodalgada çiğ köfte nasıl yapılır?
Arkadan okuyup. <laughs> Mikrodalgada çiğ köfte. Mikrodalgada nasıl yapacaksın ki oğlum?
Kanka o, o sıcak suyla yapılıyor. İçine sıcak su koyuyorsun aynen.
Bu mu? Adam biliyor işte, şef oğlum.
Aa, bunlar Türkiye'de yok mu oğlum? Ben bunu Türk markası zannediyordum ya.
Var evet. Hayır.
Değilmiş. <laughs> dört dolar.
<laughs> Güzel peynir.
dört dolar. Güzel peynir onlar harbiden. Ama almıyoruz.
Tabii ki de.
Çünkü cimriyiz.
Çünkü kahvaltıya para ödüyorsun evde. <laughs>
Farkında mısın? Kahvaltılık şeylerden uzak duruyorum o yüzden.
Evet, adam para ödüyor oğlum buna. Gerek yok.
Kahvaltıya para ödüyorum diye. Şey gibi kanka benim kaldığım yer. Böyle kahvaltı dahil otel. Anladın mı? O arada bir yer.
Şurada bak, salata malzemelerinden al kanka birazcık. Salata hani sağlık ol, sağlıklılığı artsın. Her öğününün sağlıklılığı artsın.
Kanka çok mantıklı. Çok mantıklı ama bak bunu nasıl ben mikrodalgada yapacağım?
İşte çok sıkıntı kanka.
<laughs> Bunu ben nasıl mikrodalgada yapacağım?
O zaman alma kanka.
O yüzden almıyoruz kanka.
Hazır satmıyorlar ya çok.
Kanka mesela orada yazsa arkasında mikrodalgada iki saniye tutun çıkartın hazır da yazsa alırım yani anladın.
Mikrodalga. Değil mi?
Ya mikrodalgada olmuyorsa ben niye alayım abi? Salak mıyım ben?
Mikrodalga dışı hiçbir şey almıyoruz arkadaşlar. Sağlık.
Serseri miyim kanka Allah aşkına?
<laughs> Serseri.
Evet öyle ya. Bak görüyorsunuz şöyle bir yeşillik. Şu dört dolar.
Yeşillik dediğin şey ne abi?
Şu dört dolar ha.
Karnabahar.
Karnabaharmış dört dolar. Türkiye'de daha ucuz bu kanka.
Hiç de sevmem bu arada.
Kanka ben şu brokoliye bitiyorum. Çok güzel.
Brokoliye ben de bitiyorum ya, çok iyi.
Baksana.
Küçük küçük ağaçlar. Böyle mi? Sabahtan beri aynı yerde dolaşıp duruyoruz mesela ama bitmiyor market.
Market bitmek bilmiyor.
<laughs>
Bitmek bilmiyor bu market. Burada ne var?
Bak Arda kas yapıyor burada. Gym antrenman. Göster bakalım. Spor hakkında yalan söylemem kardeşim. Göster bir sırt ver bakayım. Sırt. Of, ne diyorsun? Spor hakkında hayatta yalan söylemem.
Vurduk kanka.
Bak bak kızlar hasta. Gördü bu, gördü bu şeyi. <laughs>
Baktım geçemiyorum, anladın mı?
Bak kas kütlesi fazla geldi, geçemedi.
<laughs> Baktım geçemiyorum, ben de dedim başka bir çözüm yolu. Aslında yulaf alınabilir ama <laughs> kahvaltıya para ödüyorum oğlum.
Bak hemen.
Şöyle şeylere bakma.
<laughs> Ya değil mi? Bir de mikrodal o, o mikrodalga da yapılmıyor kanka zaten, alma onu.
Kahvaltıya para ödüyorum kanka. Evet, evet, aa kanka doğru söylüyorsun. Düşünmek bile hata. Bu, bu reyona girmek bile hata.
<laughs> Mikrodalgada yapılacak bir şey yoksa geç çöp oğlum.
Geç. Ne gerek?
Abi yine baktığımız şeyler var ama daha fazlası.
Mesela şöyle granola barlar var. Mesela şuna bakar mısınız? İçinde altı tane var, bir buçuk dolarmış. Ya da tanesi mi lan?
Hayır, hep, hep kutunun hepsi.
Nasıl? altı tane var, bir buçuk dolar.
Bu arada çok iyi doyuruyor ya. Ben onlardan yiyorum.
Onlar doyuruyor. Bir buçuk dolar. Aa, şimdi kafam denk etti. Alayım ben bundan bir tane. Dank etti, denk etti değil.
Danke.
Yorumlarda yazmışlar bana. Ne diyormuşum biliyor musun? Dank etti diyormuşum. Ya da denk etti mi diyor. Ben denk etti diyormuşum.
Kardeşim.
Dank ettiymiş Türkçe'de normali.
Türkçe öğretiyorlar bize.
Yani Allah razı olsun.
Mükemmel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ay, harbiden.
Teşekkür ediyorum.
Unutuyoruz.
Aynen.
Unutmasak.
Bak bak artiste bak.
Oğlum bu ne kardeşim? Sarı süveti sadece Arda giyebilir. Oğlum niye aynı yere geldik biz yine ya?
Kanka çıkışa gidiyorum.
Niye?
Kanka daha ne göstereyim? Al zeytin fiyatı. Aha bu önemli bak. beş dolara yeşil zeytin.
Sarmış.
Değil mi? Çok güzel. on numara.
on numara.
Lor peyniri yok mu? Gece yatmadan yiyeyim de kanka.
Feta var kanka.
Ge bak kanka bak bilimsel günlüklerimizde bugün.
Protein.
Gece yatmadan lor peyniri yerseniz gece boyunca lor peyniri peynir altı suyu olduğu için, neydi lan peynir altı neydi? Öyle bir şey olduğu için sekiz saat boyunca kas üretiminiz devam edecek gece uyurken bile.
<laughs> Arda'yla fekler.
Yani bu ne biliyor musun? Fitness'ın bug'ını bulmak.
Protein alıyoruz kardeşim.
Ya bu şey gibi çöpte G T A beş şifresi bulup <laughs> tank şifresi yazıyor ya. Şey diyorlar kanka. İşte darbe olayında.
Neydi o? Darbenin şifreleri aga.
<laughs> Ya.
Aa burada hazır. Direkt hazır. Aa, kanka ama bunu mik bunu da mikrodalgaya koyamayacaksın ki kanka.
Bunlara bayılıyorum. Bunlara bayılıyorum. <laughs> Kanka.
Pişmiş zaten bu.
Dur.
Alma bunu.
Kanka sen de haklısın. Ne kadar? Ne kadar bunlar? beş dolar falan normalde. Yazmıyor üzerinde.
Böyle tavuk hazır. Tüm tavuk satıyorlar. beş dolar on dolar arası.
Ben bu hayatta bildiğim tek bir şey var. Üzerinde fiyatı yazmayan şeyi almayın.
Doğru diyorsun. Çok haklısın.
Arda'yla sözler bugün. Fact'ler ve sözler.
Neyse abi ödeyelim artık. Bakalım ne kadar çıkacak ya, ben de çok...
Evet, bunu tahmin tahmin edelim.
Tahminin kaç? Şöyle gösterelim.
Ben diyorum ki yirmi sekiz tax'le beraber.
Tahmin. Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
otuz sekiz.
Hadi bakalım. Ben yirmi sekiz diyorum.
Tax'le beraber otuz sekiz diyor.
Tax'le beraber... Dur ya, ben değiştireceğim. Ben tax'le beraber otuz, otuz iki diyorum.
Ağlama. Ağlama. Yo hayır. yirmi sekiz.
Tamam, yirmi sekiz abi, ben sözündeyim.
Erkek adam lafını değil.
Erkek adam lafından dönmez diyorum. yirmi sekiz tutacak orası, izle.
Welcome to Walmart. Scan items one at a time, placing them in the bag.
Yapıştır bir. Kaç tuttu arkadaşlar?
Three thirty-seven,
üç otuz yedi oldu.
Kanka sen şimdiden kaybettin zaten.
Niye?
two ninety-seven,
Evet, ben şimdiden kaybettim. Ben otuz iki demek istiyorum. Niye öyle oldu?
two ninety-seven,
Kardeşim insan lafından dönmez. Erkek adam lafından dönmez.
<laughs> Daha on üç dolar oldu.
three ninety-seven,
<laughs> Daha milyon tane şey var orada.
Evet.
one fifty,
Kanka dur bizim kahveleri okutmayayım da yanlışlıkla.
two forty-seven,
Oğlum onları aldık zaten.
Onları zaten ödedik işte, bir daha ödemeyelim diye kanka.
two ninety-seven,
yirmi oldu. Oğlum bir şey diyeyim mi? Dur bir dakika.
two ninety-seven,
Kazanıyor muyum yoksa?
Yalnız bakalım.
Kazanıyorum.
Yok artık.
two ninety-seven,
Hayır.
<laughs> Son yirmi sekiz.
two ninety-seven.
otuz oldu.
Aa, çok yakındım.
Kanka yaz bu arada kazandın.
Kazandım. Ben her türlü kazandım.
Ben otuz sekiz dedim oğlum.
Her türlü.
Yalnız bu arada çok ucuz tutmadı mı?
Bayağı bence.
Kanka aldığımız şeyleri şöyle bir uzaktan kanka bir göster.
Ya mesela bunun her biri bir günlük dinner'ın desen.
Kanka şöyle hepsini bir aynı karede göster kanka, bakar mısın abi?
Bayağı bir fazla şey var ya. Ama
Finish and pay diyelim.
Would you like to donate today?
akmış kanka.
Hadi bir dolar da bak. Kanka görüyorsun.
Donation yapıyor, görüyor musunuz arkadaşlar?
Bir dolar da donation'ımızı yapıştırdık.
One dollar.
Nereye verdiğine baktın mı?
How many store-provided bags did you use today? Zero.
Kanka dur keseceğim ben onu. <laughs> Ama sonuçta donation'ımızı yaptık arkadaşlar. Enter'ımızı verdik.
Ama poşeti çalacağız, onda sıkıntı yok.
Your total is twenty-nine twenty-seven. Please select your payment.
Oğlum sen niye böyle her şeyi söylüyorsun? Kredi debit.
Follow the instructions on the pin pad.
Evet yirmi dokuz dolar. Kanka burayı şöyle kredi kartını Scotiabank.
Skoçya ben. Alın arkadaşlar, bunu Steam'den falan beş yüz lira çekin. Okey olur.
O sesler ne ya? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Mutlu oldu makine, para kazanıyor ya.
Kanka korktum. Korktum ya. Fişimize bakalım.
Bu arada ben kazandım arkadaşlar.
How did we do today?
Şöyle. yirmi
Fill in the
yirmi dokuz dolar.
dokuz dolar.
survey at the top of the receipt
bir dolar farkla kazandım.
yirmi dokuz dolar, bir de üstüne bir dolar da şeye verdim.
for a chance to win one of three one thousand dollar gift cards.
Öyle olmasa kazanmıştım direkt yirmi sekiz.
Evet.
Yok böyle bir şey. Sanki alışverişi daha önceden yapmışız da bir daha alıyormuşuz gibi.
Yalnız harbiden sen yakın attın ha. Gayet güzel attın yani.
<laughs>
Hoştu.
Doldu kanka. Fişini al bu arada. Fişini almayı unutma.
Dur şunu şuraya atalım. Bir şey almadık mı?
Fişi nereye attı?
Ha ben gene <laughs> gene buruşturmuş.
Ya abi. Her zaman bunu yapıyor.
Oh yeah.
Aa, thank you.
Welcome to Walmart. Scan items one at a time, placing them in the bag area.
Şu benim değil mi? Thank you.
Çıkış nerede?
Çıkış şurada, gel. Orası çıkış.
Çıkış burada mı?
Arkadaşlar Arda'ya yine video çekelim derken ben alışveriş yapmayı unuttum.
Okay.
Artık bir gün daha banyo yapamayacağım Arda yüzünden.
Sen ne oldu? Şampuan alacaktın değil mi?
Evet.
Kanka yapacak bir şey yok.
Yo, ben videoyu kapatınca gelip alacağım.
Yani ne diyorsun kanka, video çekmeyip sana şampuan mı alsaydık?
Ama bak arkadaşlar, beni kötü şartlarda çalıştırıyor bu çocuk. <laughs> Hemen iş kura. Nereye, seni nereye şikayet edebilirim oğlum Kanada'da?
<laughs> Turşucuya etsene kanka.
<laughs> Turşu.
Reklam, reklam vermeyi bıraksın bana.
Turşucuya şikayet edeceğim seni oğlum.
Bana reklam veren turşu şirketine şikayet et kanka.
Çok ayıp, çok.
Peki çok kötü bir işveren Arda.
Adamı banyo bile yaptırmıyor bize, görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çok kötü bir insanım.
<laughs>
Ne oluyor bu ses ne?
Burada kapatmayalım arkadaşlar. <laughs> Burası çok sesli.
Aynen tam önünde kapatalım.
Hop.
Bu arada, bu arada şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bu arada
Şurada, şurada Anytime Fitness diye bir tane fitness salonu var. Bu salon bu şehrin, yani New Westminster'ın, Monk, e, ve Moncton diyecektim, Vancouver'ın her yerinde var ve yirmi dört saat açık.
oraya
Ve ben buraya yazılacağım. Burada videolar görmek istiyorsanız ve buranın fiyatlarını merak ediyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Mesela Anytime Fitness diye.
anytime arkadaşlar.
Aynen buraya yazılacağım işte.
Herhangi bir zamanda gelebilirsiniz diyor arkadaşlar, ismi bile.
yirmi dört saat. Gece dörtte mi? Uyuyamadınız mı? Gelin sporunuzu yapın.
Değil mi?
on numara.
Kız arkadaşlarınızla mı buluşacaksınız?
Tabii öyle bir şey yapmayın.
Pump mı olmak istiyorsunuz? Gel.
Değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet millet, videonun burada sonuna geldik. Video şöyle güzel bir like patlaması vermeyi, o like butonu patlasın. Bu, bu videoda patlasın arkadaşlar. Eliniz gitsin o like butonuna, o buton patlasın. Ve hala ve hala abone değilseniz kanala bir abone olmayı unutmayın lütfen. beş bin aboneye çok çok az kaldı. İnşallah yakında beş bin abone olacağız. dört bin sekiz yüz şu anda. Çok az kaldı. Ve yorumlarda bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi yazın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet millet, Alper'e şampuanını almaya geldik. Sonra beni yorumlarda yok çok kötü bir adamsın, çok kötü bir insansın demeyin.
Çok ağladım arkadaşlar dedim. Beni çok ağlayınca beni buraya getirdi arkadaşlar. Ama bulamıyoruz işte, öyle bir sıkıntı var. Nereye, nereye koydun ya?
Kanka şampuanı geçtin sen. Bir önceki sıradayım.
Niye söylemiyorsun orada?
<laughs> Kanka ben gördüm de video çekiyordum.
Hani?
Bak burada.
Kanka bunlar şampuan değil.
El kremiymiş.
Evet, aşçı Arda iş başında. Böyle bir şey çıktı içinden. Soğuk, dondurulmuş. Şöyle mikrodalgaya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi gene çok uğraştırıyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet, bu nasıl başlıyor? Start nerede? Tamam. Ulan bu mikrodalgayı çalıştırmayı bile beceremedik ya. Allah Allah. Ha, on off. Abi niye çalışmıyor? <laughs> Stop, clean. Allah Allah. Bunu bile çalıştırmayı beceremedik. Evet arkadaşlar. Mikrodalgayı bile çalıştıramıyoruz. Evet, uzun uğraşlar sonucunda çalıştırabildim. Şuradaki ışıkları açınca çalışıyormuş. Evet, çalışmaya başladı. Bayağı uğraş verdiğim bir yemek. İnşallah tadı güzel olur. Evet, bakalım. Hazır gibi. Oh, sıcacık. Fırından yeni çıktı. Evet, elimi yıkadım bu arada. Bakalım. Gayet güzel. on numara. Mikrodalgayla aşçılık olur mu? Buyurun olur. Buyur. Olurmuş demek. Hepinize selam millet. Ben Arda ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Kanka.
Burayı en arkaya koyarsın.
Başla başla